Arkadaşlar bugün yani Darryl'in şeyinden de gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bu neyin kostümü acaba? Normal bir kostüm mü? Brawl Pass'ın kostümü mü? Bilmiyorum. Bence Brawl Pass'ın kostümü. Çünkü ilk başta bu var sanki alınmış bak. Burada eski de yazmıyor. 5 elmasım var arkadaşlar. Demek ki Brawl Pass'ı almışım yani. Anlamayacak ne var arkadaşlar? Video çekecektim ama çekemedim. Direkt aldım gittim. Çekseydim keşke. Müzik koyacaktım. Neyse arkadaşlar. Günün ikinci videosu Albay Raf'ı 30. kademede alacağım. Deliriyorum, deliriyorum arkadaşlar. Onun videosu da gelecek, merak etmeyin. İsterseniz gelmez. Bak ben zorla gelecek diye bir şey demiyorum. İsterseniz gelmeye de bilir. Gelmesini istemiyorsanız. Ama ben yapmayacağım. Batuhan'a belli etmeyeceğim arkadaşlar. Neyse görüşürüz. Kanala abone olup like atarsanız bu videolar gelecek. Atmazsanız gelmeyecek.